Ee, bekliyoruz. Ee, inşallah o sene bu sene olacak. Ee, takım gidişatı çok iyi. Ee, ikinci yarı daha iyi olacağını, e, hedefe ulaşacağımızı, artık bu ilin gerçekten bir Süper Lig'e ihtiyacı olduğunu, e, biz e, halk olarak, şehir olarak, e, tüm camia olarak buna kenetlendik, buna inandık. Bu sene ne onu başaracağımıza inanıyoruz. E, takım iyi gittiği sürece bu taraftar sonuna kadar onların arkasında olacağına hiç şüpheleri olmasın.
Giresunspor'umuza bu sene gerçekten maşallah. İnşallah e, hedefimiz Süper Lig. İnşallah çıkıp e, başarılı olacağız. Orada da kalıcı olacağız. Keşke şu e, stadımız açılıyor. İnşallah hayırlı olacak. Keşke seyircili bu maçları e, seyredebilsek ki. İnanın iki kat, üç kat daha atmosfer olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi e, bizim Karadeniz insanı futbolla yatıp futbolla kalkıyor.
E, takımımızın e, içinde bulunduğu ekonomik sorunları e, düşünürsek inanılmaz bir başarısı var takımımızın. E, bu başarının e, yeni statta da inşallah şampiyon olarak sonlanmasını taraftar olarak çok isterim. Tabii ki e, gitmek nasip olmuyor ama e, gönlümüz her zaman Giresunspor'un yanında, artı ekrandan zaten kendimizi alamıyoruz zaten. Ya pandemi bütün dünya genelinde olan bir e, salgın. İnşallah e, pandemi de biter. Biz de iki bin bir yılını, iki bin yirmi bir yılını pardon, şampiyon olarak Süper Lig'de kutlarız.
Eminim Giresun küçük bir şehir ama insanların yürekleri çok büyük.
Small city, but people with big hearts
Dışarıda yaşayan iki milyon nüfusu olan bir şehir. Sizlerden bir umut aldı arkadaşlar.
and want hope from the city.
Ben bu şehri ilk defa böyle görüyorum. Yani bu güzel bir şey, insanlara umut olmak.
They expectation very high.
Çünkü sadece futbol oynamıyorsunuz artık.
Good thing to be hope for because you don't play only football.
Bir şehrin umudu haline geldiniz. Bu şehrin birçok olumsuzlukları var.
This here has too many negative, but they need excitement like.
Böyle bir heyecana ihtiyacı var, böyle bir umuda ihtiyacı vardı. Siz bugün o umutsunuz.
But to win, we know what we need to do.
Kazanmak için neler yapmamız gerektiğini de biliyoruz. Rakipten fazla isteyeceğiz.
We will want more than the opponent.
Mücadelemiz üst seviyede olacak.
Our fight will be in high level.
Başından sonuna kadar mücadele.
From the beginning until the end, the fight.
Bunu defalarca yaptınız.
You did it too many times.
Bir kere daha yapacaksınız.
You will do it one more time.
Ve size güvenen bir sürü insan var.
And you have too many people who trust in you.
Kolpaları gördüğünüz gelirken.
You see them.
Bunları, bunu bir daha göstereceksiniz. Bunda bir şüphem yok.
You will show it again. I have no doubt about this.
Ve buraya lider olarak döneceksiniz.
And you will come back here as a leader.
Buna inanın. Hadi bakalım.
I
Hadi.